Selamun Aleyküm arkadaşlar. Kur'an'da gramer hataları var şeklinde öne sürülen iddialara bu 8. videoyla cevap vermeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bu dersimizde iddiaya göre Maide suresinin 69. ayeti gramer yönünden hatalıdır. Çünkü inne nasb etmemiştir ismini. Başka yerlerde nasb ederken burada nasb etmemiştir. İşte iddia edilen aldığımız yani kaynak daha önce söylemiştik yani bu konuda. Geç daha öncesi de var da bu makale daha sonra gelmiş. Daha önceden de Kur'an'da gramer hataları vardır şeklinde yazılan makaleler, kitaplar mevcut arkadaşlar. Biz bir tanesini ele aldık. Oradaki iddialara cevap veriyoruz. İşte bu makalede iddia edilen birinci hata olarak iddia edilen konu inne ve onun nasb edip etmemesiyle alakalı. Bunlara göre inne nasb etmemiştir, kurala uymamıştır. Bu da Kur'an'ın bozulduğunu gösterir. Tabi dayandıkları başka Hazreti Ayşe'den gelen rivayette var. Ona da değineceğiz. Evet, Maide 69 ayet şu. İnnellezine amenu vellezine hadu vessabiune ve nesara. Deniyor ki inne nasb etmesi lazım. Neyi nasb etmesi gerekiyor? Özneyi veya isim. İsimdir. Neden isim denmiş onu da bilmiyorum. Özneyi yani. Nasb eder. Ama burada etmemiş. Sabiine gelmesi gerekirken sabiune gelmiştir. Bu hatalıdır. Halbuki Kur'an-ı Kerim'in başka yerlerinde kurala uyulmuş. İnnellezine amenu vellezine hadu vessabiine. Bakın inne var. Burada uyulmuş. Ve nesara vel mecuse. Bakın üstün gelmiş. Yani üstün, fiil üstün gelince işte onun nasb hali deniyor. Eğer çoğulsa iğne şeklinde geliyorsa onun nasb hali deniyor. Une gelince ref hali, iğne gelince nasb hali. Yani bu konulara vakıf olanlar anlıyordur ne demek istediğimizi. İşte burada inne kurallı gelmiştir ve doğrudur. Başka bir ayette işte Bakara 62'de innellezine amenu vellezine hadu ve nesara ve sabiine sadece yer değiştirmiş.
Sabiine Nesara, Nesara Sabiine de yer değiştirmiş başka bir ayette. Burada da nasb edilmiş. Sabiune değil de Sabiine gelmiş. Bu iki ayette kurallara uyulduğu halde burada uyulmamıştır. Dolayısıyla bu hatadır. Evet, iddianın özü bu. Tabi bu iddiayı güçlendiren, yani işte Kur'an'da imla hatası vardır, kural hatası vardır. Bunu güçlendiren bir iddiada, yani güçlendirilen bir delil de Hazreti Ayşe'nin rivayetidir. Yani daha doğrusu Hazreti Ayşe'den gelen rivayettir. Hazreti Ayşe üç yerde katipler hata yapmıştır. Yani ayetlerin imlasını, irabını yanlış düzenlemişler. Dolayısıyla bunların düzeltilmesi gerekir. İşte bu Hazreti Ayşe'ye dayandırılıyor. Evet, ilk bakışta makul gibi gelebilir. Ya hakikaten Hazreti Ayşe diyorsa bu böyledir. Bazıları bunu kabul ediyor zaten. Ama bir yerde kurtarabilirsiniz, zahiri kurtarabilirsiniz, problemi çözebilirsiniz. Ama ya başka yerde de benzer hususlar varsa onlara da mı hata diyeceksiniz? İşte örnekleri verelim. Fe innallâhe, bakın Tahrim suresi 4. Fe innallâhe nasbedilmiş Allah ismi. Huve mevlâhu ve Cibrilu. Gördünüz mü? Nasbedilmemiş. Ve salihu nasbedilmemiş. Burada da mı katip hatası var? Yani vahiy katiplerinin hatası var. Veya sonradan işte Kur'an-ı Kerim'e irab, vahiy katipleri demeyelim de daha sonradan biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim irabı sonradan yapıldı. İrabı, noktalama vesaire sonradan yapıldı. Onlar burada da mı hata yapmış? Başka bir örnek. Ennallâhe beri'un minel müşrikîne. Ennallâhe bakın üstün gelmiş. Yani burada uygulanmış. Ama ve rasûlühü burada uygulanmamış. Ne gelmesi gerekiyordu? Ve rasûlehu olması lazımdı. Burada Cibril'le olması lazım. Ve salihu olması gerekir. Ama olmamış. Pardon. Ve saliha olması gerekir. Cibril'le olması gerekir ama olmamış. Ref halinde gelmiş. Ref halinde gelmiş. Tıpkı şurada ref halinde gelmesi gibi. Başta inne var ama burada ref halinde gelmiş. Burada nasb gelmiş. Nasb gelmiş. Nasb gelmiş. Ama bu da ref halinde gelmiş. Bu ayette de ref halinde gelmiş inneden sonra.
Bu da ref halinde gelmiş. Bu da ref halinde gelmiş, nasb halinde gelmemiş. O zaman biz bu iki ayeti de, yani şu anda hemen karşımıza çıkan örnekler bu. Tabii ki başka örneklerde Kur'an-ı Kerim'de bulunabilir. Araştırmak lazım. Peki bu iki ayete de mi katip hatası var diyeceğiz? Eğer Hazreti Ayşe'nin rivayetini esas kabul edersek. Yani katipler hata yapmıştır, imla hatası vardır denebilir. İnsanoğlu yapabilir, evet. Yanlış yapabilir. Ama bunun iyice araştırılması lazım. Delillendirilmesi lazım. Kur'an'ın bütününe bakılması lazım. Eğer bu kapı açılırsa o zaman herkes kafasına göre ya burası böyle olacaktı da katip hata yapmış. Sonra şu hata yapmış. Aynı hadislere döner. Nasıl ki günümüzde maalesef her yani bilgili bilgisiz herkes uzman olmuş hadis konusunda kafasına göre uydurma, uydurma, uydurma diye hadislerin adeta canını okudular arkadaşlar. Aynı durum Kur'an'ın da başına gelir. O yüzden bir şey iddia ederken çok düşünmek gerekiyor. Sonuçlarını düşünmek gerekiyor. Başka ortamda da başkası işte ya galiba vahiy katipler, imla yapanlar, Kur'an'ı yazanlar burada yazarken İrab hatası yapmıştır der. Bunun sonu gelmez. O yüzden Hazreti Ayşe'yi işte bir kalkan yaparak arkasında böyle katliam yapmanın bir anlamı yok. Bunu biz kabul etmiyoruz arkadaşlar. Peki çözüm ne o zaman? Niye böyle? Kur'an'da daha doğrusu gramerde Kur'an-ı Kerim uygular bunu. Kur'an-ı Kerim'de bir kaide var. O kaide de şudur arkadaşlar. Araya mesafe girerse kuralın uygulanması zorunlu değildir. Uygulayabilirsiniz de, uygulamayabilirsiniz de. Araya mesafe girdi. Şimdi mesela şöyle bir cümle kuruyorsunuz. Cae hünake imraetun. Cae geldi, müzekker. İmraetun müennes. Niye müzekker caet demedik? Caet de diyebiliriz ama. Deniyor ki araya işte hünake gelmiştir. Araya mesafe girdiği anda baştakiyle sondaki arasında bir uyum aranmaz.
Ha, siz o uyumu yapabilirsiniz de ama illa bu zorunlu değildir. İşte cae hünake imraetun veya caet hünake imraetun. Uyabilirsiniz de uymayabilirsiniz de. Çünkü araya mesafe girmiştir. Niye müzekker kullanıyoruz? Uzaklık. Mesela uzaktan birisi geliyorsa, kadın da olsa, erkek de olsa ona hüve denir. O denir. Niye? Şimdi erkekse sorun değil, hüve oldu. Eğer kadınsa hüve zaten kadını da kapsıyor. Dolayısıyla problem olmaktan çıkıyor. Demek ki gramere böyle statik, mutlak bir şekilde yaklaşmak, bu kuraldır mutlaka uygulayacağım demek her zaman bizi doğruya götürmez. Peki burada neden uygulanmadı? Yani başka bir gerekçesi var mı? Var tabii ki. Bakın fe innallahu ve mevlahu ve Cibrilu ve salihul mu'minine. Ve Cibril'e eğer kurala uyacak olsaydık Cibril olması lazımdı. Niye Cibril geldi? Çünkü araya mesafe girdiği için bu Cibril'in de fail olduğunu belirtmek için. Şimdi üstün olunca mef'ul zannedilebilir. Değil mi? Üstün olunca mef'ul zannedilebilir. Saliha üstün olunca mef'ul zannedilebilir. Yani işte veya başka bir şey zannedilebilir. Bunu önlemek için yani mana kuraldan önce gelir. Anlamı tespit etmek, yani onu sağlam bir yapıya bağlamak çok daha önce gelir. Kural araçtır, amaç değildir. Bunu unutmayalım. Kurallar araçtır, amaç değildir. Burada Cibril ve Salih'in fail olduğunu belirtmek için ref halinde gelmiştir. Efendim üstün gelseydi Allah da zaten üstün, ona bağlanırdı, uyumlu olurdu denebilir. Ama dediğim gibi araya ne girmiş? Huve ve mevlahu. İşte haber girmiş. Fe innallahu ve mevlahu haber girmiş. Yani cümle tamamlanmış. Sonra bir devam ediyor bu. Ve Cibril ve Salihul mu'minine, bu bir yeni bir cümle değil. Bir öncekine bağlanması gerekiyor. Ama fail olduğunu da belirtmek gerekiyor. Fail nasıl yapılır Arapçada? Ötre olur. Demek ki burada mana düşünülmüş. Anlamın yanlış anlaşılmasını engellemek için, yani işte cümlenin öznelerini ön plana çıkarmıştır. İnne tekit demektir. Yani tekit etseniz de etmeseniz de mana değişmez. O kadar çok önemli değil. Yani inneyi uygularsanız mutlaka manasını katarsınız. Mutlaka.
Bunu çok da önemli değil. Ana manayı bozmaz. Ama burada failin karışması, işte mef'ul zannedilmesi büyük bir tehlikedir. Bundan dolayı inneye uyulmamıştır. Onun gibi nasb edilmemiştir mesela burada. Burada da aynı. İnnallâhe beri'un minel müşrikîne ve rasûlühü. Şimdi burada minel müşrikine deyince min harfi ceri var. Minel müşrikine ve rasulihi de olabilir. Buna değineceğiz arkadaşlar. Bununla ilgili bir ders yapacağız. Bu önemli çünkü. Muhtemelen bir sonraki ders bu ayeti ele alacağız biz. Nasıl mana önemlidir? Nasıl kurallar ikincidir? Ona değinmek için. Bir de şurada vav ne anlama geliyor? Bunun özelliğini belirtmek için bir sonraki dersi izlemenizde fayda var. Şimdi burada ve rasuluhu diyerek bunun da özne olduğunu, yani müpteda olduğunu ne yapıyoruz biz? Kesinleştiriyoruz. Eğer ve rasulehu deseydik ne olurdu? Bu da olurdu. Yani tekit, onu da tekit etmiş olurduk. Ama burada başka bir şey var. Dediğim gibi ona bir sonraki derste, yani şu vav'dan kaynaklanan başka bir husus var. Ona bir sonraki ders değineceğiz. Ama birileri bunu ve rasulihi diye de okuyabilir. Neden? Şuradaki min harfi cerden dolayı. O zaman mana bozulur. Demek ki şu inne ile sonra gelen işte innallâhe bir tane fail, işte Resul ikinci fail. Yani öyle söyleniyor. Farklı görüşümüz var. Gramer kuralına uyup bunu da nasb edebiliriz. Bir sorun yok. Ama bunun fail olduğunu vurgulamak, yani beri olanın Resul de yani peygamber de olduğunu vurgulamak mana cihetiyle daha önemli olduğu için bu tercih edilmiştir. O yüzden kuralı koyduk biz. Araya mesafe girerse kuralın uygulanması zorunlu değil. Ez cümle başa dönersek, evet, başa dönersek arkadaşlar, İnnellezine amenu vellezine hadu vessabiune. Burada bir gramer hatası yoktur. Araya mesafe girdiği için sabiune ne yapılmamıştır? Nasip edilmemiştir. Onun da ne olduğunu Ellezine amenu gibi, vellezine hadu gibi ref halinde olduğu vurgulanmıştır. İnne üzerinde bir tekit olmamıştır. Vurgulanmamıştır. Vurgulanabilir de, vurgulanmayabilir de. Burada ne yapılmış? Vurgulanmış. Burada da vurgulanmış. Dediğim gibi bu bir tercih konusudur ve elbette başka şeyler de vardır. Yani anlamın öne çıkarılması gibi, dediğim gibi yani failin vurgulanması gibi başka hikmetler de vardır. Elbette bunun başka açıklamaları da olabilir. Düşünmek lazım, araştırmak lazım. Kur'an'ın diğer ayetlerine bakmak lazım. Ama hemen alel acele burada bir hata vardır. İnne mutlaka ismini nasbeder. Nasbedilmesi hatadır. Katipler de burada imla hatası yapmıştır demek, böyle bir çözüm bulmak gerçekten pahalıdır. Fitneye neden olur. Başka ayetlerin de kurban edilmesine vesile olur. Böyle şey yapmamak lazım böyle. Nasıl diyeyim, böyle kolaycılığa kaçmamak gerekir. Evet, bu derste burada sona erdi arkadaşlar. Yine bu Kur'an'da gramer hataları ile ilgili derslere devam edeceğiz ama artık sonlarına geldik. Ama daha sonra işte başka yerlerden başka iddialar gelirse yine şey yaparız arkadaşlar, işleriz. Yani konu ediniriz. Selamun Aleyküm, Allah'a emanet olun.